Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, üç dönemi geride bırakan üç artı bir eğitim modelini değerlendirdi. Projede üniversite, iş dünyası ve öğrencilerin memnuniyeti Türkiye'nin hizmet ve üretim kalitesine olumlu yansımalar yapıyor. Tüm meslek yüksekokullarında uygulanmasıyla Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan üç artı bir eğitim sistemi lisans programlarında da uygulanmaya konuldu. İşletmeler bahar dönemi için ihtiyaç duyduğu öğrencileri üniversitenin sitesinden talep edebiliyor. Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, iş dünyasının nitelikli eleman ihtiyacı ve ara eleman yetiştirme ihtiyacının aslında Türkiye'de yirmi yıldır konuşulan bir konu olduğunu dile getirerek, bizler de bu eksikliği ciddi bir projeyle hayata geçirmek için Meslek Yüksekokulu ekibimizle birlikte yoğun bir çalışma içine girdik. Nihayetinde ortaya çıkan üç artı bir eğitim modeli adı altında iki yıl önce başlattığımız uygulama ile üç dönemdir işletmelere öğrencilerimizi gönderiyoruz. Bu proje Sakarya Üniversitesi'nde yaptığımız en başarılı projelerden biri oldu. Bu uygulama sayesinde hem öğrencilerimiz sanayi ile, çevre ile, kamu kuruluşlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla iş yapmış oluyorlar, hem de iş dünyası üniversiteyle yakınlaşarak ihtiyacı olan nitelikli elemanın yetişmesine katkı sağlıyorlar. Meslek yüksekokullarında yakaladığımız başarıdan esinlenerek lisans programlarında da öğrencilerimizin bir dönem iş yerlerinde uygulama yapması için çalışmalara devam ediyoruz dedi. Türkiye'nin geleceğinin bu tip projelerle şekilleneceğini kaydeden Rektör Elmas, Türkiye artık uluslararası kalitede mal ve hizmet üretmek zorunda olan bir ülkedir. Bunu da ancak bu konuda eğitimli insanlarla yapabilecektir. Bu uygulamayla öğrenci kendisine güvenecek, sanayici öğrenciyi tanıyacak ve beklentilerine uygun bir şekilde üniversiteyle birlikte öğrenciyi yetiştirmiş olacaktır, dedi.